Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz sayın örgü severler. Bugün bayan yeleklerinde kullanabileceğiniz bal petekli karma yapraklar modeliyle birlikteyiz. Modelimiz gerçekten çok şık ve güzel bir model. Aralarında bal peteği modelleri var. Bal peteği modelimiz 4 ilmek. Aralarda birer tane ters ilmek bulunmakta. Şu gördüğünüz model kısmı ise 5 ilmek olarak başlanılmakta. Biraz dikkat isteyen bir model. Yapılışını anlayana kadar biraz zor gelebilir ama ondan sonra gerçekten göreceksiniz ki çok zevkli, bırakmak istemeyeceğiniz bir model. Bir önce bir tane artırma yapıyoruz. Bir sonraki sırada çift artırma yapıyoruz. Artırmalar orta kısımdan devam ederken kesme işlemini bal peteği modelinin yanındaki ters ilmeklerle yapıyoruz. Yani kenarlarda kesiyoruz. Şimdi ben size tek tek püf noktalarını vererek nasıl yapıldığını anlatacağım. Videolu örgü anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Hem Facebook'ta hem YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takip etmeyi unutmayın. Şimdi birlikte yapılışını görelim. Ben ilmeklerimi şişime taktım. Bir sıra haroşa yaptım. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters ördüm. Bunu ben kıvrılmasın diye her seferinde bir ön hazırlık olarak yapıyorum. Şimdi modelimin kurulumunu yapıyorum. Bir tane kenar ilmeği bıraktım. Bir tane ters ilmek yaptım. Ortadaki 4 tane ilmeğimi bal peteği modeli olarak öreceğim. Bunun için de önce 2 ilmeğime yer değiştiriyorum. Önce ikinci ilmeğimi, sonra diğer ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeğimi de diğer ilmeğimin arkasına almam gerekiyor. Bu şekilde yer değiştiriyorum. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Şimdi bal peteği modelimin açılımını yapmış oldum bu sırada. Arada bir tane ters ilmeğim var. Bu ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte iki ilmeğimi ters örer gibi bir kere de kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmeğimi ördüm ve tekrar arada bal peteği modelim var. Bunun için ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. Ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de sona alıyorum. Yani ortadaki ilmeklerimi birini başa birini sona alarak bal peteği modeliminin ilk açılımını yapıyorum.
Şu şekilde arkadaki ilmeği öne alıyorum. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Bir tane daha tersim var şimdi arada. Bu tersimi örerken yanındaki bir tane daha ilmekle birlikte iki ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bir düz, bir dola. 3 tane daha düz ilmeğim var. Bir tane ters ilmeğim var ve tekrar bal peteği modelini uyguluyorum. Örgümde arka yüzünde ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Önce ikinci ilmeğimi örüp sonra birinci ilmeğimi ördüğüm zaman ilmeklerime yer değiştirmeme gerek kalmadan ilmeklerim iki başlara gelmiş oluyor. Bir tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de bitirdim. Örgümün arka yüzünü bu sırada göstereyim. Bütün ilmeklerimi aynen olduğu gibi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Bu sırada herhangi bir artırma, eksiltme, değiştirme yok. İlmeklerimi nasılsa aynı şekilde örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeğimi ördüm. Burada bal peteği modelime herhangi bir işlem yapmıyorum. 4 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Aradaki ters ilmeğime geldim. Ters ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte kesiyorum. Bir tane doluyorum. Ortadaki bir önceki doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane daha doluyorum. Şimdi bu ters ilmeğimle kestiğim ilmeğimi yok ettim. Yerine bir tane artırdım. Bu artırdığım, doladığım ilmeğimi de bir, iki tane düz örüp son düz ilmeğimle ters ilmeğimi ters örerek kesiyorum ve burada yok etmiş oluyorum. Bal peteği modelimi örüyorum. Şimdi ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte ters örer gibi kesiyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüp tekrar bir doluyorum. İki tane daha düz ördükten sonra son düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte ters örer gibi kesiyorum. Bal peteği modelimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi aynen örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ters ilmeğimi de örüyorum. Şimdi bal peteği modelimin kapanışını yapıyorum. Bunun için de iki kenarlardaki ilmeklerimi ortaya alarak örüyorum. Bunu iki şekilde yapabiliriz. Önce ikinci ilmeğimi düz örüp Daha sonra ilk ilmeğimi örüyorum. Bu taraftaki ilmeğimi ise o şekilde örmesi zor olacağı için arkadaki ilmeğimi ön taraftan başa alıyorum ve düz olarak örüyorum. Bal peteği modelimin tepesi kapandı. Şimdi ters ilmeğimi bu sırada normal örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördükten sonra bir tane doluyorum. Bir tane düz ördüm. Son düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte keserek ilmeğimi yok ettim. Bu tür örneklerde asıl olan kaç ilmek artmışsa o kadar ilmeği yok etmemiz gerekmekte. Şimdi artış bu tarafta olduğu için ilmeğimi bu taraftan kestim. Bal peteği modelimi de yaparken şu şekilde de göstereyim, kafanız karışmasın. Her iki şekilde de göstereyim. Ortadaki ilmeğimi başa aldım. Yani en baştaki ilmeğimi de ortaya almış oldum. İkisini de düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bu tarafı da iki kenarlardaki ilmeklerimi ortaya alarak örünce bal peteğimin tepe kısmı kapanmış oluyor. Ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Artış yerine geldim. Bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir tane ilmeğimi de ters örerek yok ettim. Bal peteği modelimin iki başında ve sonunda olan ilmeklerimi ortaya alarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bu sırada bal peteği modelimin hemen tekrar açılımını yapmak zorundayım. O yüzden ortadaki iki ilmeğimi başlara almam lazım. Ortadaki ilmeğimi başa geçirdim ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi de sona geçirmem gerekiyor. Önce ikinci ilmeğimi ördüm. Sonra ilk ilmeğimi ördüm ve bal peteğimin alt kısmı açılmış oldu. Şimdi burada asıl olan bir tane artırıyoruz. Bir sonraki sırada iki tane artırıyoruz. Şimdi burada bir tane artırdık. Bu sırada tekrar iki tane artış yapacağız. İki tane artış yaptığımız için de iki taraftan da ilmek kesmemiz gerekmekte. Bunun eğer nasıl yapıldığını algılayabilirseniz karıştırmazsınız. Yoksa bu artışları kesinlikle karıştırırsınız.
Kesmeleri de daima ters ilmeği örerken yanındaki ilmekle birlikte ters örer gibi kesme yapmamız gerekmekte. 1, 2 tane düz ördüm. Bakın bu ortada kalacak. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğim ortada kalacak. Bir tane doladım. Bir düz ördüm. Bir tane daha doladım. Ters ilmeğimin yanındaki ilmeği. İkisini birlikte ters örer gibi kestim. Şimdi bal peteği modelimin tekrar açılmasını yapmam gerekiyor. Bu kısımda da önce ikinci ilmeği örüyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi örüyorum ve bu şekilde açılmış oluyor. Tekrar gösteriyorum. Ters ilmeğime geldim. Yanındaki ilmekle birlikte ters örer gibi ikisini birlikte kestim. İki tane düz ördüm. Bir tane doladım. Bir ilmek ördüm. Bir tane daha doladım ve ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim. Arkadan bütün ilmeklerimi olduğu gibi örerek geliyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Bu sırada petek modelimi, bal peteği modelimi herhangi bir işlem yapmadan bir sıra örüyorum ki şu ara kısmı biraz açık ve böyle belirgin olmasını istiyorum çünkü. Şimdi bu tarafta bakın kesilecek ilmeğim kalmadı şu anda. O yüzden kesme işlemine bu taraftan devam edeceğim. Ters ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte ters örer gibi kestim. Bir tane düzümü ördüm. Artış yerindeyim. Artış yeri bu tarafa gidecek. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Bir tane ilmek artırdığım için ilk başta bu ilmeğimi yok ettim. Şimdi bu tarafa başladığım zaman önce bu tarafın ilmeklerini bitiriyorum. Daha sonra karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafın ilmeklerini keserek bitiriyorum. Bu şekilde örgüm devam ediyor. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. Bal peteği modelimi de 4 ilmek düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte kestim. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. Bakın buradaki püf noktası, bir kere tek doluyoruz. Bir sonraki sırada bu doladığımız ilmeğin hem başında hem sonunda iki ilmek doluyoruz. Şimdi şu anda tek doluyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Bir ters ördüm ve bal peteği modelimde düz olarak örüyorum.
Şu anda tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi de ördüm. Burada bal peteği modelimin kapanışını yapıyorum. Kapanışı yapmak için kenarlardaki ilmeklerimi ortaya getiriyorum. Açılışı yaparken ortadaki ilmekleri kenara alıyoruz. Kapanış yaparken de dışarıdaki ilmekleri içe alıyoruz. Burada şimdi bakın, ters ilmeğim yanında bir tane düz ilmeğim kaldı. İkisini birlikte ters örer gibi kesiyorum. Şu anda örgümün ilk başlangıç noktasındayım. Modelim bitti. Şu anda ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlıyorum ama bu sırayı da göstereyim ben size. Ters ilmeğim yanındaki ilmekle birlikte kestim. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğim. Bir doladım. Bir düz ördüm. Tekrar bir doladım. Ne yapıyorum bu sırada? İki tane artırdığım için ters ilmeğimin yanındaki ilmekle birlikte bir ilmeğimi kesiyorum. Bal peteği modelimin de tekrar tepesini kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. Ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir, iki tane düz örüp ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim. Artışlarımız orta kısımdan devam ederken kesme işlemlerimiz bal peteği modelimizin yanındaki ters ilmekle yapılmakta. Daima kesme işlemleri kenarda yapılmakta, artma işlemi ortada yapılmakta. Arka yüzden ilmeklerimizi aynen örerek geliyoruz. Bir kere daha göstereyim ki tam algılayın. Ters ilmeğimi ördüm. Bal peteği modelimi hemen açıyorum. Kapattıktan sonra hemen açılışını yapıyorum. Ondan sonra bir sıra herhangi bir işlem yapmadan örüyorum. Şimdi burada bakıyorum. Bu tarafta kesilecek ilmeğim bitmiş, ters ilmeğim. Kesme işlemine bu taraftaki ilmeklerimi bitirene kadar devam ediyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düzümü ördüm. İkinci düzümü ördüm. Üçüncü düzümü ördüm. Bu iki ilmeği bitirene kadar artma işlemi buradan devam edecek. Şimdi bu sırada bir tane artırma yapıyorum. Bir düz örüp bir kesiyorum. Bir sonraki sırada ise iki artırma yapıyorum. Hem bu taraftan hem bu taraftan ilmek kesiyorum. Bu şekilde örgümüz devam ediyor hanımlar. Hepinize kolay gelsin.